Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden Örümcek Adam modunda devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Uçağımız Georgopol'dan geçiş yapmaktaydı. Umarım güzel, keyifli bir oyun ortaya çıkartabiliriz. Hemen şöyle atladım. Buradan bir örümcek ağımızı alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hepiniz hoş geldiniz videoya bu arada. Şurada bir Thompson var. Bu Thompson'da biz iş yaparız. Gayet güzel. Tamam, temiz bir başlangıç yaptık. Böyle giderse çok iyi olur. Şunları bir ayıklayalım önce. Askar, sen çok oynak bir herif çıktın. Sanki şurada fişek mi gördüm ben? Yok, değilmiş. Bu arkadaşları ayıklamak lazım. Temiz bir üç kill ile başladık arkadaşlar. Güzel başladık. Hızlı bir şekilde seslere doğru ilerleyeceğim. Nerede kill ben oradayım arkadaşlar. Çatıya çıkıp oynarım. Keklikleri gördüm. Bir tane yese ölecek ha. Vallahi bir tane yese ölecekti. Biraz mermim azalıyor. Biraz mermi falan bakayım. Güzel dürbünümüz var artık. Buz challenge yapıyoruz kardeşim bugün. Buz. Ben o ikisine uyuz oldum. Onları vuracağım ya bu arada. Oha, bot spamlandı. O bot nasıl spamlandı havadan öyle? Değişik olaylar yaşıyoruz şu an. Biraz yılan gaming yapacağız ama kusura bakmayın o yüzden şimdiden. Ben temizleyeceğim burayı. Ondan sonra bunlar gelip beni arkalayacak. Sonra ben klavyeyi mouse'u kıracağım. Vallahi hiç çekemem öyle arkadaşlar. Madem onlar böyle oynuyor ben de oynarım. Hala pusuyor musunuz gerçekten ya? Papaço mu? O ne biçim bir nickname ya? Seni kim vurdu ya? Bu arkadaş kim vurduya gitmiş. Tertemiz bir altı kill ile başladık oyunumuza. Ses alamıyorum Georgopol'dan. Galiba Georgopol'u temizledik arkadaşlar. Aa, tam temizledik derken aldım sesi. Oo, kritik.
Oo, çok kritik.
Gördüm adamı. Düşürdüğümü çekmem lazım hemen. Bunun arkadaşı nerede hiçbir fikrim yok. Güzel bir yere çıktım. Güzel bir pozisyon aldım şu an. Sen var ya, hayatta kaçamazsın benden. Şu bombayı tutar mısın? Onu tutmazsan bunu tut. Bu da güzel bombadır. Sağdan bir ses aldım. Seni çektik. Gayet güzel. Sen gidip ona yem olma da. O var ya, sittin sene daha göstermez orada. Güzel, çok iyi oynadım. Duydun mu sesimi o benim ya? Cidden duydun mu kanka sesimi? Helal olsun, güzel ses kasıyorsun. Oğlum High Ground bende, nereye gidiyorsun? Ben çıkarım buradan yani. Burayı temizlemişim. Salar mıyım sana ben bu oyunu ya? Oha, nasıl kaçtın oraya? Yat bakayım aşağı. Güzel oyundu. Güzel oynadı çocuk. Helal olsun. Tebrik ederim. Ama ben daha iyi oynadım. kırk bir kere maşallah diyelim kardeşim. kırk bir kişi kalmış oyunda. Hızlı bir şekilde. Şöyle hemen ne yapalım? Canlarımızı bir dolduralım. dokuz kill'de Georgopol'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir oyun oluyordur sizin için. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Hızlı bir şekilde ben hiç burayı lootlamakla uğraşmayacağım. Ya fişek falan bulurum belki baksam da. Uğraşmayalım, vakit kaybetmeyelim bence. Araç bulup direkt Rozhok, Toki, School falan bakacağım. Güzel güzel. Yeteri kadar beş elli altımız var. Gayet güzel. Ben araç bulayım. Bir Rozhok'un oraya gideceğim. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Georgopol'u temizlemiştik. dokuz kill ile çıktık Georgopol'dan. Hemen aracımı buldum. Rozhok Tepe'ye geldim. Okula bakacağım. Rozhok, Rozhok falan bakacağız. Adam var mı? Bulabilir miyiz diye. Bir adet uçak atmış. Rozhok sakin gibi duruyor bu arada. Aynen Rozhok temiz. Rozhok'ta kimse yok. Önüme drop atacak. Okula bakayım. Okuldan ses seda yok. Toki dolu, bir Toki'ye bakalım biz. Okul. Aa, burada da adam var. Ne iş? Burada araba olmaz normalde. Toki'yi bir salın be. Arkadaşlar şu Toki'yi salar mısınız lütfen? Dedim A F K mı kaldı biri burada da yok. Hiç göstermiyorlar ha. Hiç oralı bile değiller. Vallahi Toki'ye bulaşasım yok aslında. Arkadaşlar Allah'larından bulsunlar ya. Tepeyi oynayabilir miyim? Seni gördüm. O yiyorsun ölmüyorsun. Bayıldın. Çok güzel. Arkadaşın sana gidiyor, gördüm. Bana ölmeniz lazım. Arkadaşını kaldıramadı. Gayet güzel. onuncu killimizi geride bıraktık. Nasıl headshot yemiyorsun? Sadece kafan gözüküyor. Uy. Görüyorsunuz değil mi hileyi? Spitek. Nasıl kaçtı? Bayağıdır hile gelmiyordu oyunuma. Beğendim. Güzel. Başlık da çıktı videoya. Gördünüz değil mi Spitek'i? Bunlarla uğraşılmaz arkadaşlar. Yok, kal salalım biz. iki kill çektik tertemiz. yirmi kişi kaldı. Spitek kaldı mı hala ya? Bu arada onu banlatacağım ya. İsmini alacağım. O arkadaş da göstermiyor hiç. Şuraya bir yaklaşalım. Ben uyuz oldum. O arkadaşını kaldırsın istemiyorum çünkü. Gördünüz yani adam hileydi. Sen nereye kaçıyorsun aslan parçası? Güzel. Tam böyle kaçarken yakaladık. Gayet güzel. on ikinci killimizi geride bıraktık. Karşımızda on yedi kişi. Yukarıda bir arkadaş var ya. O korkuttu ya. Onu lootlamaya gitsem mi? Yani Spitek vardı gördünüz adamda, zaten söylememe gerek yok. Bu ara hileler çoğaldı ya P U B G Mobile'de. Bir de A K M bulabilirsem. Neyse devam edelim. on altı kişi kaldı karşımızda. Gayet güzel bir oyun oluyor. Bir like atmayı unutmayın lütfen videoya. Teşekkür ederim. Alana girelim biz hızlı bir şekilde. Şu önümde bir drop var. Vallahi güzel bir oyun oluyor. Güzel bir kill sayısıyla da noktalayabilirim bu oyunu. Muhtemelen Yasna'da bitecek oyun. Baydım. Çok güzel. Tam istediğim yerde adam buldum bu arada. Sakinleşelim. Gerek yok. Hiç gerek yok böyle şeylere. Satmayalım oyunu kardeşim. Güzel bir cover almam lazım buraya. Adam iyi sıktı. Allah'tan kaskımız üç ha. Vallahi nane yiyorduk yoksa. Arabayı cover alsam mı ya kendime?
Seni bırakmam ki ben daha. Nane yediniz oğlum siz. Çıkamayacaksınız oradan. on üçüncü kiliyi de geride bıraktık. Karşımızda on iki kişi kaldı. Orada iki takım var galiba ya. Tam emin değilim ama. Tamam. Oo, sağdan biri daha gidiyor. Sen head yedin. Sağdakini vurmam lazım ya. Bot mu o? Onu da çektik. Gayet güzel ilerliyoruz. Göremiyorum ki nereden sıktığını. Tamam, ben oradan güzel kill çektiğimi düşünüyorum bu arada. Bunlara basacağım hemen. Onların bir canları sıkıldı ya arkadaşlarını vurdum diye. Mansion'a gidelim. Biz alanda yerimizi alalım. Onları bekleyelim. Onlar bize gelsin. Alana doğru ilerliyorum. Mansion'daki evlerden birini alacağım. Ya da bir dakika ya. Şu öndeki evi mi alsam? Oynatmam ha oradan onları. Öndeki evi alayım ben arkadaşlar, değil mi? Bunlar zaten bana gelecekler. Yemezler. Sen de yat aşağı. Sen kurtaramazsın arkadaşını. İyi ki gelmişim ha buraya. Vallahi iyi kill çektik buradan. Bombayı tutar mısınız beyefendi? Çok güzel bir bombadır. Bak gerçekten çok güzel bir bomba. O da düşündü, ben de düşündüm. Vallahi tertemiz, bebek gibi bir oyundu. Temiz bir squad team temizledik. Bence bir like hak ediyor bu arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Hemen hızlı bir şekilde şöyle lootlarına bakacağım. Kar doksan sekiz bilemedim, alsam mı? Gerek var mı bu saatten sonra? Uzak fight yaşar mıyız? A W M falan yok mu ya şöyle sağlam bir A W M'niz? Kar doksan sekiz alacağım bu arada ya. Al Kar doksan sekizi. Tam zamanında gelmişim buraya bu arada. Hızlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun oluyor. Umarım izlerken hoşunuza gidiyordur. Tepelere bir geçelim bakalım. Hala sekiz kişi var oyunda. Güzel. Nerede olabilir adamlar? Mansion'daki evlerde olabilirler mi bu arada?
Two hours later.
Tam önümdeler. Gayet güzel. Tamam, sesi aldık mı kardeşim? Sesi aldıysak üç kişi kalmış. Tamam, üç kişi de önümde sanırım. Evet, iki kişi gördüm evde. Konumları fena değil. Bekleyeceğim biraz. Alan nereye verecek ona göre oynarım. Şimdi onu düşürsün. Aa, A W M var sağ tarafta. Senin canın azdır diye düşünüyorum, evet. Tertemiz bir kill. İki kişi kaldı, ikisi de karşımda. A W M var ama ya. A W M'ye karşı bir şey yapamayabilirim. Görüyorum ya yerlerini. Tamam, yerlerini biliyoruz, tamam. Şu saatten sonra çok dikkatli bir oyun oynamam lazım. Güzel maç oluyor bu arada arkadaşlar. Soldan açılsana bana, aynen. Sen arkadaşın nasıl kurtaracak seni mesela şu an? Bitirmiyorum. Arkadaşı gidip kurtarabileceğini zannetsin. Bakmam ki A W M'm var oğlum senin. Öldü. Çok güzel. Kaldık mı baş başa kardeşim? Hop. Basalım enerjimizi. Alan dışı o. Aa, alan dışı o. Galiba evler alan dışı. Evet. Şuraya bir sis atsam. Yur yur. A W M'm var. Pikleyemem sana kanka. Hayatta piklemem daha. A W M'si olup olmadığını test ettim. Diğer arkadaşlıdır belki dedim de.
Yere yatmış da olabilir ha. Tamam, gördüm adamı. Bomba attı bana. Gelmez o bana. İnşallah bombası yoktur da birebir fightlarız ya. Çok uzadı bu iş. Ya ben vuracaktım. Ben vuracaktım. Aa! <laughs> Ya ben vuracaktım. Yine on dokuz kill'de kaldım. Gerçekten inanılmaz bir oyun ya. Neyse, gayet güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Hile falan vurduk. Evet sevgili YouTube, oyunumuz da böyleydi. Ben oynarken gerçekten çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like bırakmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın ki zaten tamamen ücretsiz bunlar. Atmış olduğum her videodan anında bildirim alabilirsiniz. Bilmiş olduğunuz üzere zaten izlemeyenler varsa en az şöyle uf-, ufak bir görüntü alabilir miyiz kardeşim ekrana? Bir önceki videomuzda kırk bin U C'ye güzel bütün silahları çıkartmıştık. Ondan sonraki video için de size güzel bir gameplay videosu sözüm vardı. Sözümü de tuttuğumu düşünüyorum. Çok güzel bir maçtı. Gerçekten oynarken çok keyif aldım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Onun yanı sıra ekranın sağ ve sol üst kısmındaki şöyle hemen yukarıdaki videolara da göz atmayı unutmayın. Onlara da bakabilirsiniz. Onlar da güzel, keyifli videolardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.